Bildiğiniz gibi Yapılcan Köyü ile ilgili kaç gündür kamuoyunda köylülerimizin bir isyanı ve tepkileri söz konusu. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak parti yöneticilerimizle Yapılcan Köyü'ne geldik. Muhtarımız Mustafa Koyuncu ve Yapılcan Köyü sakinleriyle bir arada bulunduk. Konuyu muhtarımızdan ve köylülerimizden dinledik. Bildiğiniz gibi Yapılcan Köyü merkeze yakın bir köyümüz. Arazisi oldukça kıymetli, değerli arazisi olan bir köyümüz. Gene bildiğiniz gibi ilimizde bu tip değerli arazilere karşı göz diken bir hazine fareleri var. Siyaset yaptığımız dönem boyunca hep bunlarla mücadele ettik. Konuyu arkadaşlarımız, hukukçularımız araştıracak. <clears throat> İl başkanlığı yaptığım dönemde de Yapılcan'ın arazisiyle ilgili hukuksuzluklarda Allah rahmet eylesin o günkü muhtarımız Ramazan Yapılcan'la birlikte bir mücadeleyi yürütmüştük. Şimdi tabii öncelikle anladığımız, dinlediğimiz kadarıyla öncesinden ta iki bin on üç yılına öncesine dayanan bir işi kılıfına uydurma söz konusu. Dolayısıyla önce buraya Suriyeliler için bir kamp kurulacaktı, hatırlarsınız otuz bin Suriyeli'yi bu bölgeye getireceklerdi. Tepkiler üzerine bundan vazgeçildi. Daha sonra Yapılcan Köyü'nün çok kıymetli bir arazisini, merasını, vasfını değiştirip başka amaçlarla kullanmaya kalkıştılar. Köy halkı ve muhtarlığı dava açarak o davayı kazandı. Mahkeme kararına rağmen uzun yıllar boyunca tapuda o arazi yeniden mera vasfına dönüştürülmedi. Şimdi de bir barınak konusu. Tapu kayıtlarından baktığımız kadarıyla burası Yapılcan Köyü'nün değil Aratol Bahçeli sınırına bölünmüş. Ama iki bin on üç yılında ve öncesinde bu arazi kime aitti? Bunun araştırılması lazım. Bu konuda resmi kurumlardan gerekli bilgi alınamadığı iddiaları bize geliyor. Yani bir köyün muhtarlığı, tüzel kişiliği kendi köyüyle alakalı, köyünün arazisiyle ilgili, köyünün sorunuyla ilgili her bilgiye resmi kurumlarımız tarafından ulaşabilmelidir. Gördüğüm kadarıyla bu konuda da şeffaf yürüyen bir süreç olmadığı bilgileri bizde var. Gene köyde vatandaşlarımızdan duyduğumuz, dinlediğimiz kadarıyla burada yok işte eski bir bakan, eski milletvekili karbondioksit arama çalışmaları ile ilgili başka bir çalışmalar var. E, yapılan bir kamu yatırımının usulüne uygun yapılmadığı ve mera arazisi üzerine yapıldığı yönünde iddialar var. Dolayısıyla burada Sayın Valimizin, devletin tüm kurumları Sayın Valimize bağlıdır. Her kurumdan, her konuda gerekli bilgiyi alacak konumda ve güçtedir kendileri. Öncelikle Sayın Valimize çağrı yapıyoruz. Köy muhtarımızı bir zahmet davet etsin. Köy muhtarımızın ve köylülerimizin iddialarını dinlesin. Bu iddialar karşılığında geriye dönük kamu kurumlarından gerekli bilgi ve dokümanları Sayın Valimiz alsın. Bunun sonucunda Yapılcan Köyü haksızsa biz bir şey istemiyoruz. Ama Yapılcan Köyü haklıysa ki biz bunu biliyoruz. O iki bin on üç süreçlerini biliyoruz. Şunu da bilsin, devletimizi temsil eden Kıymetli devlet büyüklerimiz, Yapılcan köyünün arazisi Yapılcan halkına ait. Buna başka iştah kabartanlar, başka niyet geliştirenler, başka kafasında plan kuranlar bunlardan vazgeçsinler. Mera arazilerinin, meranın ne kadar kıymetli olduğu ta Cumhuriyet döneminde çok önemli yasalara bağlanarak meralarımız korunma, korunma altına alınmıştı. Hukuku çiğneyerek, kanunu arkadan dolaşarak, kamu kurumlarında gizli ilişkiler içinde yürüterek bu meraları gasp etme, gasp edilmesine bu meraların asla müsaade etmeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bunun her zaman karşısında olduk. Bundan sonra da karşısında olmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. Bir yandan köylülerimiz hayvancılık yaparken oldukça zorlanırken, yem fiyatlarından dolayı neredeyse hayvan insanlar ineklerini kestirip bu işi bırakma noktasına gelmişken, hayvancılık yapan çiftçimizin maliyetini düşürmek yerine onların hayvanlarını otlattığı arazileri binaya, kamulaştırmaya, başka yöntemlere çevirip onların alanını daraltmayı doğru bir yöntem değildir. Bu sorunu çözecek olan Sayın Aksaray Valimizdir. Bir çağrımızda Sayın Belediye Başkanı'na, barınak yapılan alan gördüğümüz kadarıyla şu an Aratol Bahçeli sınırlarında görünüyor. Fakat burada tapu kime ait? Aksaray Belediyesi'ne mi ait? Yoksa hazineye mi ait? Yoksa Yapılcan köyünden hangi yöntemlerle alındı o arazi? Hangi tarihte alındı? Bunun akıbeti nedir? Sayın Belediye Başkanımız da bununla ilgili bir açıklama yapmalıdır. Ağaçlandırma sahası görülüyor ama kime ait olduğu görünmüyor. Bu kafa karışıklığının ortadan giderilmesi için, köylülerimizin öfkesinin dindirilmesi için, Yapılcan köyünün hakkını, hukukunu koruyabilmek için bu konuda muhtarımız dinlenmeli. Bunu da yapması gereken Sayın Valimizdir, Sayın Belediye Başkanı'dır. Biz bu konunun o tapu değişikliklerini, vasıf değişikliklerinin o süreçlerini hukukçularımız araştıracak. Şu an henüz o araştırmayla ilgili elimizde somut veriler olmadığı için de net bir şey söylemiyoruz. Ama dediğim gibi bugün Yapılcan Köyü'ne bugün geldik ama Yapılcan Köyü'yle ilgili bizim bilgi akışımız bugüne dayanmıyor. Çok öncesine dayanıyor. Yapılan haksızlıkların ne olduğunu falan çok öncesinden biliyoruz. Ee, buradaki temel amaç, konuşmamın başında söylediğim gibi hazine arazilerine dönük bir fareler var Aksaray'da. Bunları kovalamak görevini edinmiştik. Bundan sonra bu görevimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Kamunun hakkını, köylümüzün hakkını, devletimizin her bir metrekare toprağının hakkını korumaya devam edeceğiz değerli arkadaşlarım.
Sonuna kadar başkanımızı destekliyoruz. Fikirleri biz de hakkımızı istiyoruz. Biz oraya yapılacağının merasıdır. Yapılacağında kalsın. Bak vatandaş buraya oraya gelecek. Yine gelecek. Biz bunlar hakkımızı sonuna kadar devam ettireceğiz. Oraya yapılacağının halkınıdır. Yapılacağında kalacak oraya. Sayın Valimden bunu talep ediyorum. Başkanım da köpek barınağını nereye yapmak istiyorsa oraya yapsın.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.